Trump büyük değil, aslında küçük. Fakat onu önüne pertavsız koyarak, büyüteç koyarak dünya kamuoyuna, siyasete, tarihe büyük gösteren biri mi var diye soruyu öyle anlayalım.
Böyle sorayım, böyle sorayım.
Evet, biri var. O birini Trump da göstermemek için elinden geleni yapıyor. O biri de görünmek istemiyor zaten temel itibariyle. Fakat biz bir tiyatroyu seyreden geniş insanlık alemi ve siyaset dünyası olarak aradaki büyütecin farkında değiliz. Trump'ın küçüklüğünü göremiyoruz. Büyük Trump'ı seyretmeye devam ederken de karşımızda delirmiş, çıldırmış, bununla birlikte hatta kudurmuş bir adam, bu ya bu bize saldırırsa korkusu içerisinde bütün dünya. Evvela son sözümüzü en başta söyleyelim. Oynanan bir tiyatrodur. Dolayısıyla bütün tiyatrolarda gerçek olmadığı için gerçek olan seyircilerin korkmasına gerek yok. Görüyoruz ki Türk yorumcuları bu hususta, Türk televizyon yorumcuları özellikle kışkırtıyorlar. Bir Trump heyulası, bir Trump gulyabanisi, önüne gelene saldıran, Grönland'ı da alacağım, Filistin'de alacağım, oradakileri kovacağım, oraya efendim turistik alanlar yapacağım, işte İran'ı şöyle yapacağım vesaire gibi saldırılarla, salvolarla dünya kamuoyunu ve özellikle Türk kamuoyunu korkutan bir Trump var önümüzde. Korkacak bir şey yok. Temel itibariyle Türkiye'nin iktidarı zaten cumhuriyetçi bir iktidardır. Trump da cumhuriyetçidir. Dolayısıyla cumhuriyetçilik noktasında Türkiye iktidarı ve Amerikan iktidarı birbirinin devamı gibidir. O nedenle korku yok. Büyük korku demokratlarla olan yüzyılcı iktidarla idare edilen Türkiye'nin demokratlarla olan ilişkisi bizi korkuturdu. Fakat beş Kasım seçimleriyle birlikte demokratlar gitti. Demokratların gitmiş olması gelen cumhuriyetçilerin bizimle aynı yolculuğu, aynı felsefeyi, aynı e, anlayışı, aynı siyaseti takip etmesi hususuyla korkacak bir şey olmadığını defaatla kendi kanalımızda ve çeşitli vesilelerle makalelerimizde, Twitter'da vesaire tekrar ediyoruz. Fakat bunu anlatmakta zorlanıyoruz. Zira bizim karşımızdaki konuşan kardeşlerimiz ağız birliği etmişçesine bir Trump korkusu oluşturdular. Bundan evvel de Biden korkusu oluşturmuşlardı.